Selamun aleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalında bugün sizlerle beraber dana karaciğer tava yapacağız. Görmüş olduğunuz tüm bu malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında bu ölçülerde bulabilirsiniz. Siz eklemeler, çıkarmalar tabii ki yapabilirsiniz ama dana karaciğer tava görmüş olduğunuz ana malzememiz olan semtimizde bulunan uzman kasabımızdan dana karaciğer alacağız. Burada altı yüz altmış iki gram dana karaciğerimiz var. Şimdi dana karaciğer tava yapacağız. Tereyağlı olarak bu toprak güveçte sunacağım. Size kalmış, siz de porselen tabağınızda alıp afiyetle yiyebileceğiniz, istediğiniz şekilde tüketebileceğiniz güzel bir tarif olacak. Şimdi hızlı bir şekilde dana karaciğer tava nasıl yapılır hep beraber öğrenelim. Kıymetli arkadaşlar, birinci ve en önemli işlem olarak dana karaciğerimizi taze olarak aldıktan sonra yapmamız gereken şu: kabından alacağız, tezgahımıza çıkaracağız. Üzerinde zarlar var. Mutlaka dana karaciğer olduğu için çıkarmamız gerekiyor. Şöyle alacağız. Elimizi kesmeden ucunu açacağız. Bir miktar yırttıktan sonra şöyle baş parmağımızla, işaret parmağımızla fark etmiyor. İstediğimiz parmağımızın tarafıyla şöyle görmüş olduğunuz gibi zarımızı deri yüzer gibi çıkaracağız. Arkasından da aynı şekilde. Bunu hiçbir şekilde tüketemeyeceğimiz için bunu mutlaka yapmamız lazım. Şöyle. Ardından da karaciğerimize bakacağız. Böyle temiz damarları, kalın iç zarları varsa ne yapacağız? Bunları almamız lazım. Fakat bu ciğerimizde yok. Şimdi uzunlamasına şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık iki parmak kalınlığında. Sizin karaciğeriniz farklı gelecek. Belki kalın bir tarafından üçe bölmeniz gerekecek. Bu görmüş olduğunuz bir karaciğerin ikiye bölünmüş verilmiş. Biz de uygun olacak şekilde uzunlamasına şöyle lira lira keseceğimiz, dilim limon gibi keseceğimiz için karaciğerimizi şöyle uzunlamasına keseceğiz arkadaşlar. Şimdi karaciğerimizden iki parça yaptık. Başka da yapmayacağız. Şimdi bunu streçe saracağız. Olayımız bu. Bir gün önceden yapacağız bunu. Streçe saracağız. Arkadaşlar zarlarını soyduktan sonra tezgahımızı şöyle temizledim ben bir. Şöyle streç film alacağız yanımıza. Koparmayacağız. Tezgahımızda sereceğiz görmeniz açısından. Ardından ikiye bölmüş olduğumuz ciğerlerimizi enlemesine şöyle yetmeyeceği için şöyle kol gibi, bildiğimiz kol gibi streç filmle saracağız. Açacağız biraz daha. Şöyle yanına sonra saracağız. Şöyle dilim yaptığımızda yuvarlak çıkması, çıkmasını istiyoruz. Onun için şöyle streçimiz ev, ev ortamında olduğu için, küçük olduğu için olabilir ama sorun yok. Şöyle yan yan alacağız. Sıkıştıra sıkıştıra saracağız. Ardından streçimizi keseceğiz ve ciğerimizi şimdi nereye atacağız? Şoka atacağız. Diğerini de sarıyorum ben hemen.
Şöyle bırakacağız. Ardından kendimize çeke, çekerek, bastırarak rulo yapacağız. Onu da şöyle keseceğiz. Streçleme işimiz bitti. Zaten iki tane var elimizde. Şimdi bunları eksi on sekiz dip friz atacağız. Ben bir gün önceden yapacağım. Ertesi gün pişirmesini yapacağım. Saatine uygun olarak yiyeceğimiz saati. Siz de donma saati dört beş saat önceden bunu yaptığınızda, dip frize attığınızda sizin için yeterli olacaktır. Bu tamamen size kalmış. Bu şekilde şoka atıp istediğiniz zaman da dilimleyip yapacağım yöntemle karaciğer tavayı meydana getirebilirsiniz. Şimdi şoka atıp yarın çekimin devamı için görüşmek üzere. Evet kıymetli arkadaşlar, dün akşam sizlerle beraber dana karaciğerimizi rulo olabilecek şekilde ebatta doğradık, streçledik ve şoka attık. Bir gün geçti aradan, ancak zaman bulabildim. İşlerimizin yoğunluğu nedeniyle şu şekilde iki adet karaci-, dana karaciğerimiz var. Onları şimdi ikisini birden fazla geleceği için şöyle açacağım. Sadece bir adedini kullanacağım. Şimdi bunu çözdüreceğim. Hafif bir doğrama kıvamına gelene kadar ben diğer sumaklı soğanımı yapacağım. Bakalım kaç dakika içerisinde çözülecek. Bugün dana karaciğer tavayı hep beraber meydana getiriyoruz. Hemen başlıyorum. Rulo şeklinde yaptığımız dana karaciğerimiz çözülürken bir adet kuru soğanımız vardı. Kırmızı soğan olanlar kırmızı soğan kullanabilirler, kullanabilirler. Olmayanlar kullanmasınlar. Beyaz soğan kullanacaklar. Görmüş olduğunuz gibi soğanımız lekeli çıktıysa şöyle atmayacağız. Lekeli kısmını kullanmayacağız. Soğanımızı ayıkladıktan sonra sonra ortadan ikiye böleceğiz. İnce piyaz şeklinde doğrayalım. Bu şekilde tüm soğanlarımızı doğruyoruz. Dana karaciğerde, sakatatlarda soğanlar biliyorsunuz et yemeklerinde olmazsa olmazı. Şöyle soğanımızı elimizden geldiği şekilde doğradıktan sonra açacağız, harmanlayacağız. Bir çay kaşığı sumağımız vardı. Onu ekliyoruz. Şimdi sıra geldi ayıklamış olduğumuz maydanozlarımızı ince tütün kıyımı tabir ettiğimiz şekilde doğramaya. Onu da doğruyoruz. Soğanlarla maydanozlarımızı, sumağımızı karıştırıyoruz. Karışan soğanlarımızı uygun kabımızın içerisine tekrar geri alacağız. Dana karaciğerimiz bittikten sonra sunum yapacağımız kabımız ve karaciğerimiz, sumaklı soğanımız, yanında ayıklanmış maydanozumuz, varsa cin biber turşumuz veya ev yapımı bu şekilde bir turşumuz olacak. Bizim şimdi elimizde cin biber turşumuz yok. Bu şekilde biberli bir turşumuz var, lahanalı. Bununla afiyetle yiyeceğiz. Şimdi dana karaciğerimizin hafif çözülmesini bekliyoruz. Garnitürleriyle beraber en son şekli böyle olacak. Evet arkadaşlar, tam yirmi dakika geçti. Ortamın ısısına göre çözülme süresi farklılık gösterebiliyor. Şöyle yapmış olduğumuz streçi sökelim. Bunu böyle salam gibi formunu korumak için yaptık. Ve de ne yapmak için? Dilimlediğimiz zaman limon gibi rahat rahat bu şekilde dilimleyebilelim diyerekten yaptık. Tam böyle dilimlenecek kıvama geldiği zaman ince bu şekilde dilimler yapacağız.
İnceldiği zaman şöyle hafif daha da çapraz hale getirebiliriz. Herhangi bir baharat kullanmadık rulo yaparken. En son piştikten sonra baharatlarını vereceğiz. Bu şekilde dediğim gibi limon dilimler gibi ciğerlerimizi dilimledim. Ardından şöyle kabımızın içerisine tekrar alalım. Bu şekilde ciğerlerimizi dilimlemiş olduk. Şimdi unlama işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, uygun saplı bir tava alacağız. Ocağımızın altını yakacağız. Şöyle yanımda dört beş yemek kaşığı tereyağım var. Şöyle iki yemek kaşığı kadar bir tereyağı ekleyeyim ilk etapta. Hatta şöyle üç yemek kaşığı olsun, bol olsun. Ardından görmüş olduğunuz karaciğerlerimi unum vardı. Şöyle unlayacağım. iki yemek kaşığı ekledim. Ardından şöyle harmanlayacağız. Baktık biraz daha un istiyorsa biraz daha şöyle un ekleyip rahat rahat unlama işlemimiz gerçekleşmiş olacak. Zaten ciğerlerimiz dilim dilim olduğu için çok rahatız. Unun her yere değmesini sağlayacağız. Şöyle yağımız sade yağ, kırk dakika boyunca kısık ateşte suyunu, köfü, köp, köpüğünü aldık. Yağımız ısınır ısınmaz hemen unlanmış olan ciğerlerimizi görmüş olduğunuz köfte gibi aynı böyle rahat bir şekilde bu tereyağında şimdi pişireceğiz. Nasıl? Harika. İsteyenler zeytinyağında da tabii ki yapabilirler. Unlanmış ciğerlerimizi böyle tavamıza sallayarak pişireceğiz. Biraz toplanınca şöyle ters çevirelim hemen. Şöyle arada da sallayacağız. Rahat rahat ciğerlerimiz pişsin. Böyle biraz daha ters çevireceğiz. Zaten canı yok biliyorsunuz ama iyi de pişsin istiyoruz. Şöyle bir cam kase hazırladım görmeniz açısından. İki taraf, iki dakika bir tarafını, iki dakika bir tarafını ayarladıktan sonra hemen şöyle cam kasemizin içerisine bırakıyorum. Sıcak sıcak zaten sunumunu yapacağız, göndereceğiz. Şöyle yağımızın altına hiç kısmadan devam ediyoruz. Aynı yağın içerisinde hemen diğer ciğerlerimizi de sallıyorum. Şöyle sallayacağız. Yer açılacak. Tam çözdürmeden yapacağız bu işlemi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm ciğerlerimiz bitmiş oldu. Bu şekilde kalan ciğerlerimizi de pişireceğiz şimdi. Devam aynı yöntemle. Biraz toplandığını düşündüğümüzde ters çevirelim. Herhangi bir yanma olmasın. Zaten ciğerlerimiz ilk etapta donuk olduğu için hemen toplanıyorlar. Küçülüyorlar yani. Bir miktar su kaybettikleri için. Şöyle. Şimdi bu taraflarını da böyle iki dakika pişirelim. Çiğlik kalmasın. Şu kenar küçük göz ocağı açalım. Buraya da sunum yapacağımız kabımızı ekleyelim ve ısınsın. Sıcak sıcak sunum yapalım. İçerisine maşayı koymuştum. Bir miktar yağ vardı. Şöyle ek, sildim. Herhangi yağ bir şey, bir şey ilave etmeyeceğiz. Şöyle ciğerlerimiz tam böyle istediğimiz gibi kıvama gelince şöyle bir karıştırabiliriz tekrar. Kontrol ederek. Çiğ olanları şöyle çevire çevire pişmesini sağlayacağız. Parça büyüklüklerine göre bakacağız. Tamam bu oldu diyorsak hemen tavamızın altını, ocağımızı kapatacağız. Yağımız içerisinde kalan ciğerlerimizi şöyle yağıyla beraber ekleyeceğim. Şöyle harmanlayacağız. Ocağımızın altını kapattık ama devam ediyor. Hemen bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, olmazsa olmaz, bir çay kaşığı pul biber ve ciğerin en önemli malzemesi bol kimyon, bir tatlı kaşığı dolu dolu ekliyoruz. Yağ zaten içerisinde, baharatları ekledik, tuzumuzu ekledik. Bir dokunuş yapmak istiyorum. Ne yapacağız? Şöyle soya sosumuz var. Büyük marketlerde var. Bir şöyle yemek kaşığı, beş altı damla diye düşünmüştüm ama fark etmez. Tuzunu o yüzden bir çay kaşığı attım. Soya sosu kullanacağım diye. Az tuzlu bu ama ben yine de farklı bir lezzet vermesi açısından kendim bir dokunuş yapayım dedim. Böyle lezzetlendireceğim. Olayımız tamam. Güveçimiz ısınıyor. Ciğerlerimiz pişti. Şimdi tezgahımı hazırlıyorum. Tabağım ısınıyor. Bunu bir porselen tabağın üzerine alacağım. Ardından sunumumu yapacağım. Hemen oraya hazırlayıp son konuşmamı yapmak üzere buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik ve sizlerle beraber ev ortamında dana karaciğer tava nasıl yapılır videomu çektim. Şöyle tabağımı ısıttım, soğuk bir şekilde olmasın diyerekten. Çok da böyle çalıştığımız yerlerde yaptığımız gibi yakmadım. Neden yakmadım? Çünkü iyi bir görüntü olmayacak. Çok aşırı pişme gerçekleşecek, yakacak, cazırdayacak. Sadece ısıttım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi karaciğerimden tabağıma bırakacağım. Görmüş olduğunuz gibi tereyağı hiç kalmadı. Karaciğerlerimiz emdi. Şöyle bırakıyorum. Aslında bu tavadaki tereyağını da şöyle güzel bir şekilde bandıra bandıra sıyırmamız gerekiyor. Cızırtılar geliyor. Çok güzel bir eşlikçi, ara sıcak, ana yemek, lezzet şöleni dana karaciğer tavamızı meydana getirdim. Lezzeti mükemmel, sunumu harika. Güveçimiz çok daha iyisinde böyle biraz daha cızır cızır misafirin önüne gidecek veya masamıza gelecek. Afiyetle tüketeceğiz. Bugün sizlerle beraber üşenmedim ve dana karaciğer tava nasıl yapılır videosunu çektim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize böyle bir kanalım var olduğundan onları haberdar etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.